Türkiye'de konut fiyatları ve kira bedellerindeki artış herkesin gündeminde. Vatandaş için gayrimenkul yatırımı yapmak ise artık bir hayal haline geldi. İstanbul'da en çok kira artışı yaşanan ilçelerden biri olan Şile'de vatandaşlara artan kira fiyatları ve gayrimenkul yatırımı hakkındaki düşüncelerini sorduk. İşte yanıtlar. Artan kiralar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla insanlar nasıl ev bulacaklar, nasıl evlenecekler, nasıl yuva kuracaklar? Zor şu andaki şartlarda. Ee, bir de iş bu pandemiden dolayı kısıtlı. Bilmiyorum, Allah <laughs> yardımcıları olsun yani. Çok zor bir durum. Evi olanlar şanslı tabii şu anda. Bir tek onlar şanslı yani.
Şimdi şöyle, e, Türkiye'deki koşullara baktığımızda bu son zamanlarda e, inşaat maliyetlerinin çok e, yüksek oranda e, artmasının sonucunda evet ciddi bir e, artışlar oldu. Ama daire sahipleri de bir şekilde haklı. Çünkü adamlar şunu e, yapmışlar. Ya varı yoğunu satmışlar, bir tane daire yapmışlar. E, geçinme kaynağı olarak bunu kullanıyorlar. Bugün Türkiye koşullarına baktığımız zaman da asgari ücretin e, durumu ortada. Emekli maaşların durumu ortada. Dolayısıyla bir daireden kendi gelirini sağlamak için e, kiralanan insanların fazla e, artış e, yaptığını düşünürsek e, evet doğru. E, her türlü doğru. E, yaşam koşulları çok zor. Dolayısıyla e, daire sahipleri de haklı, kiracı da haklı. Ama e, haksız olan kim derseniz Türkiye'nin koşulları çok zor. E, dolayısıyla e, maalesef e, herkes haklı.
Fahiş olduğunu düşünüyorum.
Siz gayrimenkul yatırımı yapmayı düşünüyor musunuz?
Yok, düşünmüyorum. Düşünmüyorum çünkü eee, nasıl diyeyim, hayatımızı nasıl idame ettireceğimizle ilgili sıkıntı var yani. Böyle bir durumdayken yatırım yapma çok zor yani. Ama yatırım yapmak gerekiyor. Fakat o yatırım yapacak kaynağa ihtiyaç var. Ülkenin gittiği durum zaten ortada. Ee, mesela asgari ücretler arttı. Daha on yıl önceki asgari ücretimiz üç yüz dolara tekabül ediyordu. Şimdi iki yüz altmış dolara tekabül ediyor. Yani bir kırk dolar da çalışan işçinin cebinden alınmış durumda yani. Bunlar büyük sıkıntı yani. Hani o kırk doları oraya vermeyip yatırım yapabilsek çok güzel olacak ama olmuyor işte maalesef.
Gayrimenkul yatırımı yapmak için e, sermaye gerektiriyor. Dolayısıyla Türkiye'de sermaye nasıl oluşur, nasıl yapılır? Bugün koşullarda sermaye oluşturmak çok zor.
Yani olan yapıyordur herhâlde ama bizim için mevzu bahis değil tabii.